Merhaba arkadaşlar, Herşey Yapılır kanalından herkese merhaba. Ben Selim. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'u bedavaya nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bunun için Chrome'a giriyoruz. Farklı bir tarayıcı da olabilir. Aptoide yazıyoruz ve Aptoide Android App Store yazıyor. Ona tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa çıkacak. Şimdi kura tıklayacağız. Şu şekilde. Tamamlıyoruz. Daha sonra bende kurulu olduğu için tekrar kurulmuyor. Ama siz bunu kuruyorsunuz. Zaten çok basit kuruluyor. Hemen yükleniyor. Bunda virüs falan da yok zaten. Şimdi kura tıklayıp kuruyorsunuz. Daha sonra kapatıyoruz. Şöyle bir şey çıkacak. Aptoide diye. Tıkladığımız zaman şöyle şu şekilde bir sayfa çıkacak karşınıza. İlk başta böyle. Böyle aşağı indikçe çıkacak zaten. GTA San Andreas, Minecraft falan hepsi tek tek çıkıyor. Hatta şöyle güvenli olup olmadığı çıkıyor. Şöyle güvenli diyor hatta. Bakın hatta uygulama garantisi, uygulama virüs, kötücül yazılım ve diğer saldırgan programlara karşı güvenlik kontrolünü geçmiştir ve hiçbir tehdit içermemektedir. Zaten bu şekilde. Bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonra burada istediğiniz bütün ücretli oyunları indirebilirsiniz. Ücretsizleri de indirebilirsiniz. Böyle kapatıyorum. Minecraft P zaten orada. Pocket Edition orada zaten. Burada istediğiniz ücretli oyun indirebilirsiniz. Hatta GTA San Andreas Auto'yu da indirebilirsiniz. Hatta bakın şurada göstereyim. Play Store'da Minecraft ücretli. Bakın Story Mode en son 30 kuruştu. Şimdi 15 lira olmuş. Şöyle Story Mode paralı. Ama bakın bunu aç diyor. Neden? Çünkü biz Aptoide'den indirdiğimiz için bu kadar basit. Şöyle aşağılara gidelim.
Görmüş olduğunuz gibi başka Minecraft uygulaması yok. Şu Minecraft Story Mode ve Minecraft Pocket Edition'u istediğiniz gibi indirebilirsiniz diğer yerden. Bu Minecraft serisini yakında çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.